Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lili'nin doğum gününü hazırlayacağız. Evet, balonlarımız var burada. Happy Birthday yazan birinci balon, ikinci balon ve üçüncü balon. Bunlar da minnak balonlarımız. Mavi pembe konseptliyiz arkadaşlar bu arada. Mavi, pembe, yeşil, turuncu ve yeşil, mavi olacak bu şekilde. Lili Hanım da burada nasıl kaçıyor korkuyorum. Neyse, doğum gününe hazırlanacağız. Annem balonları şişirmeme biraz yardım edecek. Böyle. O zaman biz bunları hemen şişirelim ve gelelim. Hemen sonra dekorasyon falan göstereceğim size. Arkadaşlar ben çok zor şişirdik biz annemle. Ve şimdi bunu da şişireceğim. Annem bağlıyor, bir yandan şişiriyor. Öyle. Evet arkadaşlar, Lili'nin doğum günü için hazırlıklarımız bu kadardı. Şimdi sonra da ben mamasını yaparken çekeceğim. Bu şekilde elimden gelen en güzelini yapmaya çalıştım. Lili'nin doğum günü böyle olacak. Burada bir tane masamız olacak küçük, bu şekilde. Görüşürüz. Arkadaşlar Erik Dalı Gevrektir çalıyor. Lili'nin doğum gününden sonra şu an evdeyiz. Evde kutlayacağız çünkü 3 kişi kutlayacağız. Annem, babam, ben. Bir de Lili var tabii, 4 kişi. Lili'nin doğum gününü kutluyoruz. Arkadaşlar ben şimdi şu rengi uyguladım. Sonra bu rengi uyguladım. Bir gözümü böyle yapmak üzereyim. Ben yapıp hemen geliyorum. Çünkü Lili'nin konsepti mavi pembe olacak bu şekilde. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Üst kısmına mavi, alt kısmına da şu pembeden uyguladım. Buna da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bayağı alıyorum ki hemen hızlıca bitsin. Çok az vaktimiz kaldı. O yüzden bu kadar hızlı konuşuyorum. Arkadaşlar size nasıl gözüküyor bilmiyorum da böyle. Ben bu pembeyi ama biraz daha koyulaştıracağım. Hemen yapıyorum. Şu pembeden yapacağım. Neyse hemen yapayım. Yine burada mama yiyor. Arkadaşlar hemen yapayım. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi rujumuzu süreceğiz. Ruj olarak da bunu kullanacağım. Hemen yapıyorum. Arkadaşlar bir de ben allığımı yapayım hemen bunu yaparken. Evet arkadaşlar hazırım. Lili'nin doğum günü. Bay bay. Arkadaşlar hemen Lili'nin mamalarını yapacağız. Bunun yerine bunu yapmayacağım arkadaşlar. Bu ne? Normal mamasını yapacağım bunun yerine. Bu pudingi var. Bir de böyle bunun adını unuttum. Yazmıyor da. Neyse arkadaşlar bu yani sığır etli. Bunu böyle dökeceğim. Bu pasta şeklinde olacak. Etrafını böyle süsleyeceğim. En üstüne böyle normal mamasını koyacağım ve hallolmuş olacak. Hemen ben bunu açtırayım annem. Ben bunu açamıyorum. Çok zor çünkü. Tırnağım acıyor. Evet arkadaşlar açtım şimdi bunu hemen.
Öyle basa basa ben bunu bir çıkarayım, böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, ben koydum şimdi. Öncelikle şöyle yan taraflarına falan. Çok zor bu arada koyulması falan. Şu an her yerim arkadaşlar mama kokuyor inanılmaz derecede. Geldi gördü vallahi ama yapacak bir şey yok. Anneciğim bu senin için ama şu an veremem. Sürpriz bu sana. Görmeseydin keşke ya. Miyavlayacak duracak şimdi ya. Yandık. Yandık yine yandık. Arkadaşlar ben bunu hemen ayarlayayım. Buraya da mum gelecek çünkü. Öyle. Hadi bakalım. Yanlarına da koyalım. Böyle yapıyorum bilerek saçım girmesin diye. Arkadaşlar şimdi ben bu şekilde bunu yaptım. Böyle duracak bunlar. Lili bunları da yiyebilir. Bu taraflarına şimdi yanlarına kenarlarına da bundan pudingden dökeceğim. Puding hemen yapayım. Yapalım. Arkadaşlar sanki böyle çok tatlı duruyor. Yani sanki böyle pastacıların böyle şey yapıyorlar böyle krema. Kremalardan böyle bu şekilde yani arkadaşlar elimden geldiği kadar. Elimden gelen en iyi şey şu ana denk. Artık diğerlerini de üzerindeyken görürsünüz. Böyle pastamızda görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bu şekilde oldu. Üstten böyle. Pastamız burada. Lili Hanım gelecek burada. Pastasını üfleyeceğiz biz Lili ile beraber. Bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Görüşürüz. Burada da zaten müziğimizi de açtım. İyi ki doğdun kızım şarkısı. Böyle. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Saatte bu arada göstereyim şimdi arkadaşlar. Şu an 8'i 20 geçiyor. 21 geçiyor pardon. Biz saat 8.30'da başlayacağız bu şekilde. Görüşürüz. Dikkat ediyor. Olsun. Üfleyelim mi? Hadi bakalım üflüyoruz. Lili buraya bak. Baba çek bizi. Doğum günü kutlu olsun bebeğim. 3 yaşındayız biz artık. Yemek İyi ki varsın anne.
Yeni yaşın kutlu olsun anne. Mutluluk.
Senin olsun annem.
Baba bırak. Baba bırak.
Doğum günün kutlu olsun annem.
Günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın annem.
Annem.
Yeni yaşın kutlu olsun.
Hanımefendi gitti, biz oynayalım.
Geldi erik dalım geldi.
Kaçtı.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eymeye gelmez, haydi eymeye gelmez.